Şimdi burada... Buradan yol buna göre daha küçük. Onu biraz genişletmemiz lazım. Artık bir yolunu buluruz onun.
Hı hı.
Demek şu deli kız Makbuş'un akrabası çıktı ha?
Sorma ya. Çatlak mıdır nedir? Yani buraya geldiğin adam gibi sorsana. Ben Makbuş'un akrabasıyım. Evin adresini verin desene.
Ay salak, adı da Nana, iyi mi? Ay üstü başı da bir tuhaf yani.
Neyse.
Siz de mi şimdi?
Evet. Makbuş Sultan'la oturuyorlar. Akşama gider herhalde.
Ama şehir dışından geldi diyorsunuz.
Bizde kalacak hali yok ya. İmkanı yok, olmaz. Evde yabancılardan hoşlanmam. Ayrıca o kız insan değil. Saatli bomba.
Pardon Hakan Bey. Bunlar iş merkezinin dosyası.
Allah Allah.
Bütçe nerede? Bütçeyi kim hazırlayacaktı?
Aa, bugüne kadar hazır olması gerektiğini atlamışım.
Nasıl atlarsın Simge? Yani bu bir ayrıntı değil ki atlayasın. Adamlar bugün bu bütçeyi bekliyorlardı. Milyonluk ihale. Ne diyelim, adamlar atlamış mıyız diyelim.
Çok üzgünüm.
Ya, canım olur böyle şeyler Hakan, bu kadar büyütme.
Şimdi hemen hazırlayın. Merve de yardım etsin. 2 saate hazır olsun.
Peki.
Ne yaptın sen?
Hayır Yüce Kulina. İnanın bana benim yaptığım cilt kremi daha etkili. En az 100 yaş gençleşeceksiniz. Hiç de değil. Asıl bu kremle 200 yaş gençleşeceksiniz. Amma da attın. O krem hiçbir işe yaramıyor. Senin kremin sanki çok işe yarıyor.
Üf, güzel. Bu kremi kullanacağım. İyi geleceğinden de eminim.
Bundan daha iyi bir fırsat olamaz.
Evet Şoker. Ay başım şişti.
Ay yeter bu kadar, sıkıldım sizden, yok olun.
Yüce Kulina, acaba... Aa! Ay, ne oldu suratınıza?
Ben alıştım alıştım artık.
Kapa çeneni. Ne olmuş suratıma? Olamaz, olamaz. Ah ben çirkin olamam. Ah imkansız ah. Geçmiyor, geçmiyor. Beceriksiz kızlar ne olacak?
Bence böyle çok daha çekici oldun Kulina.
Ay, ay fenalaşıyorum. Ay ben çirkin yaşayamam. Şoker, Şoker lütfen bana yardım et. Sivilce geçirme iksirinin formülünü hatırlayamıyorum. Ah Şoker.
Emredin Yüce Kulina.
Al bu anahtarı, hemen büyük kütüphaneye git ve sivilce geçirme formülünü bul. İksiri hazırla, hemen bana getir.
Derhal efendim.
Ah, ah depresyona girdim. Yerimden kımıldayamıyorum. Allah'ım ben böyle çirkin kalamam. Ah!
Benim yapmam gereken çok işim var evladım. Sen misafirsin, keyfine bak. Benim yukarı çıkıp çocukların yataklarını toplamam lazım. Sonra gelip buraları hallederim.
Peki Makbuş'cum. <laughs> Makbuş'cum ben seni yorar mıyım hiç?
Aa, benim kuzucuklarım nasıl da toplamışlar odalarını. Aferin onlara. <laughs>
Çok üzerine gitmedin mi kızın?
Bu hatayı başka biri yapsaydı tepkim iki katı olurdu biliyorsun.
Biliyorum. Ama ne de olsa nişanlın. Kız evde de işte de elinden geleni fazlasıyla yapıyor. Nankörlük etme şimdi.
Haklısın galiba. Kendimi tutamadım. Ben onun gönlünü alırım.